Guang Guang beni aşırı şaşırttı ve ara sezonda bir dengeleme güncellemesi paylaştılar. Oyunun çıkışının üzerinden yaklaşık on dört ay geçti ve bunu sadece iki defa yaptılar. Bu ikincisi oluyor yani. Güzel bir dengeleme güncellemesi paylaşmışlar dostlar. Bu videoda hem onu göstereceğim hem de yeni gelecek kostümlere değineceğiz. Hiç uzatmadan önden sponsorumuzu veriyorum. Sonrasında videoya geçebiliriz. Eğer ki oyun içi herhangi bir para birimine veya Steam cüzdan koduna ihtiyacınız varsa sponsor sitemiz olan hesap nokta com nokta tr üzerinden uygun fiyatlarla onlarca kategorideki ürünlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Site içerisinde sürekli aktif olan çekilişler bölümünden de istediğinize katılabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına bırakmış olduğum bağlantıdan da siteye kayıt olduktan sonrasında yapacağınız tüm alışverişlerde bana destek olabilirsiniz. Şimdi videomuz devam ediyor. Önce dengeleme güncellemesine bir bakalım dostlar hızlıca. Elsa Bloodstone'la başlıyoruz tabii ki. Çok normal bir şekilde. Yani hiç şaşırmadım. Çünkü Elsa'nın hitbox'ı ultisinin bozuktu. Hatta ben şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Normalde ben bununla alakalı bir video çekecektim. Yaklaşık on iki on üç dakikalık bir videoydu. Videoda bunlara sövüyordum. İşte hiç ara sezon yaması falan paylaşmıyorlar diye. Videoyu biraz editlemeye üşendim. Çok uzun oldu. Birazcık da fazla sinirlenmişim vesaire. Hani izlerken sizin açınızdan da kötü olur diye atmaktan vazgeçtim. İyi ki de atmamışım kardeşim. Zaten adamlar getirdi. Şimdi Elsa'nın ultisinin canı beş yüzden dört yüze düşürüldü. Mantıklı mı? Yani tartışılır. Çünkü ultisi çok hızlı kırılıyor zaten. Odaklandıkları zaman özellikle. Artık ultiyi atarken daha dikkatli atmak gerekiyor. Ultisinin atılma süresini altı saniyeden üç buçuk saniyeye düşürdüklerini söylüyorlar. Ben bu kısmı anlamadım dostlar. Bakın Elsa'yı çıktığı günden beri oynuyorum ama atılma süresi ne abi, yani ne atılıyor? Yani gittim az önce alıştırma sahasında ultiyi defalarca kez ard arda kullandım ama altı saniyelik ben bir şey göremedim. Yani ne düştü, ne yaptılar tam olarak gerçekten anlamadım. Birkaç tane yabancı kaynaktan da baktım aslında. Yine anlamadım abi. O yüzden bunu anlayan varsa yorumlarda mutlaka belirtsin. Atılma süresinin altı saniyeden üç buçuk saniyeye düşürülmesi ne anlam ifade ediyor cidden bilmiyorum. Onun dışında gelelim en önemli muhabbetine, hitbox'ının azaltılması dostlar. Normalde ultinin hitbox'ı altı metre uzunluğa, altı metre genişliğe ve üç buçuk metre yüksekliğe sahipmiş. Şu an itibariyle bunu beş metre uzunluk, beş metre genişlik ancak yükseklik yine üç buçuk kalacak şekilde güncellemişler. Yani bu da aslında birazcık daha o yanlardan bir anda çekilme muhabbetini engelleyecek. Defalarca kez yaşadım dostlar. Ultinin alanında olmamama rağmen bir anda şak diye beni de çekip götürüyordu. Tamamen işte onun problemi bundan kaynaklıydı. Şu anda bu düzeltilmiş durumda. Onun yanı sıra Hawkeye zaten e, Hela ile beraber en çok nefret edilen ve neden nerf almadı diye isyan edilen şampiyonlardan bir tanesi, çok sağlam nerfler aldı bu yüzden. Hawkeye'in sol tık, yani bildiğiniz klasik o düz vuruşunun taban hasarını otuz dörtten yirmi sekize düşürmüş durumdalar. Eğer ki tam şarjlı bir şekilde atarsanız da taban hasarı seksen beşten yetmişe düşürülmüş durumda. Pasif yeteneğiyle beraber güçlendirildiğinde de şarjlı bir okun hasarı yüz yetmiş beşmiş normalde. Bunu da yüz altmışa indirmişler dostlar şu anda. Bir diğer isyan edilen karakterimiz Hela'ya gelecek olursak da Hela'nın da sol tık yeteneğinde mevcut olan hasar düşüş miktarı halen on sekiz metre olarak başlıyor. otuz metrede ise maksimum düşüş miktarına ulaşıyor ve yüzde yetmişe kadar iniyor. Bu önceden yüzde seksenmiş. yirmi beş metrenin ötesinde iki kritik vuruş artık iki yüz elli canlık bir hedefi e, tak diye kesip atmayacak. Öyle bir özelliği olmayacak şampiyonun. Yani bu da aslında baktığınız zaman gayet olması gereken güzel bir nerf. Gelelim abi supportlardan da en çok hani nerf beklenen şampiyonlardan biri olan Gambit. Ama burada bir sıkıntımız vardı, onu anlatacağım bir saniye. Gambit'in sağlığını iki yüz yetmiş beşten iki yüz elliye düşürmüşler. Bir de F yeteneğiyle almış olduğu hasar artışı eskiden yüzde on beşmiş, şu anda yüzde on. Ancak burada benim kendi görüşüm, Gambit bence canından kaynaklı değil de ultisinden kaynaklı bir nerf alsa daha mutlu olurdum. Ya Gambit'i Gambit yapan özelliği büyük oranda ultisi abi sonuçta. Bütün takımı bir anda deli gibi zıplatması oyunu gerçekten biraz sıkıntıya sokuyor. Böyle hafif miktarda ultisinin o zıplama oranını azaltsalardı bence daha da güzel olabilirdi gibime geliyor can yerine. Ya benim kendi görüşüm böyle, artık siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama. Onun dışında arkadaşlar birkaç tane kostüm var. İşte mesela şu an Emma Frost'un kostümünü görüyorsunuz. E güzel, en azından diğerlerine göre daha iyi, ancak saçını ben beğenmedim abi. Yani saçı çok fazla ekranı kaplıyor. E bir zamanlar Thor'a bir kostüm gelmişti. Onda böyle pelerininde tüy vardı. İnanılmaz ekranı kaplıyordu. Sonradan düzeltmişlerdi. Umarım benzer bir senaryo bunun için de olur. Çünkü gerçekten çok fazla ekranı kaplıyor. Hoş da gözükmüyor açıkçası. E, Iron Man'e de yine efsanevi bir kostüm geldi. Ne gerek var dedirten cinsten. Yani neden Emma'ya gelmedi mesela, ya da ne bileyim sonradan göstereceğim diğer iki karaktere gelmedi de Iron Man'e geldi. Yine bilmiyorum. Bu Iron Man'i kim oynuyor baba bir de? Ya bu Iron Man'i gerçekten kim oynuyor da bu karakterin bu kadar efsanevi kostümü var. Dördüncü efsanevisi oldu. Yeter kardeşim. Yani yeter gerçekten. O kadar Spider-Man'e laf ediyordunuz. Gariban en azından oynanıyor. Oynanıyor kardeşim, oynanıyor. Ben görüyorum Spider-Man. Kim Iron Man oynuyor? Biri bana söylesin. Iron Man oynayanlar yoruma lütfen. Onun dışında da Moon Knight ve Phoenix için de kostümler tanıtıldı. Onlar da şu anda zaten arkada görüyorsunuz. Oldukça güzeller. Ben ikisini de çok çok sevdim. Sadece hayal kırıklığı yaşadığım nokta şu. Moon Knight'ın efsanevi olmasını bekliyordum. Hatta Moon Knight'ın bu kostümle beraber bir ulti efektine sahip olmasını yine bekliyordum. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Yine de bir epik kostüm olarak ikisinin de çok çok kaliteli durduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim hoşuma gittiler açıkçası. Ama keşke efsanevi olsaydı. Neyse, yapacak bir şey yok. Onun dışında dostlar çok fazla başka bir şey yok. Bu akşam tam bir yama notu da paylaşacaklardır diye düşünüyorum. Genel her şeyin toplandığı bir şey. Bir de bazı bug'ların falan düzeltildiğini düşünüyorum. O yama notu da paylaşıldığı zaman yarın videosunu sizlere atıyor olacağım. Bir de daha öncesinde sizlerden hani Rivals'ı düzeltmek adına öneri yorumları istemiştim biliyorsunuz. Ben onun videosunu çektim. Sadece halen edit kısmını yapamadım. Çünkü kırk beş dakikalık bir ses kaydı var. Ki bu adam az önce ne dedi? on iki dakikalık videonun ses kaydını editlemeye üşendim.
Kendimle de evet. Düşünün ki kırk beş dakikayı nasıl yapacağım? Yapıyor olacağım ama bu hafta sonuna kadar gelmiş olacak. P D F şeklinde de bütün yazdığınız yorumları böyle tabii ki birazcık daha resmi ve profesyonel hale getirdim kardeşim. Ondan sonra P D F yapıp adamları da ileteceğim. O videoyla beraber ileteceğim. O yüzden bekliyorum. Yani P D F'i de hazır, içiniz rahat olsun, atacağım onu. Hadi kendinize şimdi çok iyi bakın dostlar. Başka videoda inşallah görüşmek üzere. Bir de abone değilseniz bir abone olun. Kanal üç bin olacak ya. Gözümüz açık gidecek kardeşim. Bir üç bini görelim bari. Lütfen. Hadi görüşürüz.